Yeni seriye hoş geldiniz. Evet, Pokemon Crystal. Ben bunun 7 bölümünü çektim. 7 bölümü çektim ama silindi hepsi. Yeni kulaklıktayım şu an. Ses biraz bunda kötü gelebiliyor. Hani eskisinden daha iyidir ama böyle etrafın sesi de biraz geliyor herhalde. İnşallah doğru olacak. Şu an saat kaç? 23:11 geçiyor. Biz erkeğiz karakterimiz. Ve biz de hayır, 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 hayır. Şöyle akşam 11. Kaç demiştik? 11 ise ben bu oyunlarda bir dakika erken, bir dakika geç giriyorum. Çünkü böyle daha bir şey geliyor. Profesör Oak. Bu arada yeni eski serinin finalini izlediniz mi? İzlediyseniz nasıldı? Umarım beğenmişsinizdir. Sesim şu an farklı gelebilir çünkü farklı kulaklıktayım. Bir de biraz boğazım ağrıyor. Profesör Oak. Benim ismim Profesör Oak. İnsanlar beni Pokemon profesörü olarak çağırır. Şu an İngilizcem kötü, çevirebildiğimi çevireceğim. Bu bölüm, bu sesim nasıl, mikrofon nasıl? Beğenmezseniz eskisiyle geri döneriz. Ve Gold. İsmimiz PokeDST. Poke. Yine tam sığacak. TST.
Ya şey diyeyim. Cyndaquil'in kız çıkması lazım. Hoothoot'un kız çıkması lazım. Poliwag'ın da kız çıkması lazım. Diyeceksin sen cinsel ayrım mı yapıyorsun? Cins ayrımcı mısın? Tabii öyle demezsiniz de. Şu yüzden, çünkü 3. Gym'de ağzıma sıçmasınlar diye. 3. Gym'in lideri kız ve atarkat biliyor Pokemon'ları. Pokemon'larımız erkek olursa onların Pokemon'una aşık olacak. Böylece hiçbir saldırı yapamayacağız. Tükürecekler yani ağzımıza kısaca. Yani Cyndaquil aslında erkek olsa da olur. Ama Poliwag kesinlikle kız olmalı. Çünkü hipnoz biliyor. Ve hipnozla Miltank'ı falan uyutup döveceğiz. Bu da çok kabaca oldu. Tamam. Burada bir şey yoktu. Burada annemiz var. Hadi annemizle konuş. Bir dakika, altı şurada. Pokegear aldık. Pokegear'da şöyle düşünün. Yani şeyde bu Heart Gold'da bir akıllı saat gibi, hani telefon gibi düşünün işte. Hayır. Bugün günlerden ne zaman lan? Pazar. Doğru. Sunday, Monday. <laughs> İngilizcem yetmiyor. Tamam, çarşamba. Thursday. Bu da herhalde perşembe. Aynen cuma. Cumartesi, Sunday. Pazar. 11. Aa bak. Tam tutmuş. Teşekkürler, beni bir salsanız. Eğer koltuğda burada Layra geliyor. Marill'ı bize çarpıyor önce, sonra şuradaki merdivenden iniyor ama bu oyunda öyle bir şey yok. Biraz erken girdik. Geçen bölüm ilk bölümde burada sesim neredeyse hiç gelmiyordu. Zaten o da silinmesi iyi oldu bir yandan. He, sana yardım edeceğim. Ben Cyndaquil almaya geldim. Lütfen salar mısın? Cyndaquil'in ismi Ace olacak bu arada. Sal beni. Ay şu tatlı ya. Kız mı erkek mi? Bana onu söyle abla. Abla mı? Profesör eline abla, abla dedim lan. Abi o erkek, tamam. Ace. Profesör Elm'in Pokegear numarasını da telefon numarasını da aldık, tamam. Şimdi bu bizle konuşacak. Bu Profesör Elm'den daha adam. Adam hem pot veriyor hem birazdan geleceğiz. Poke topu verecek. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun burada kardeşim? Yalnız yalnız mı takılıyorsun? Senin arkadaş olabilirsin. Bu yaptığın adamlık mı şimdi? Salayım mı Cyndaquil'i üstüne? Yakışmadı. Ben bir de oynamam aga.
Ay. Oğlum Rattata'yı da biraz yani canı yarıya götürürsün artık. Ta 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 tut tut. Uçuş türü olarak bunu alacağız ama burada almayacağım. 4 levelliğini aldım direkt. Sonra ben onları 12 levele falan kadar kasacağım. Hatta ilk cimri aldıktan sonra 12 levele kadar kasarım. Ya da önce de kasabilirim. Aynen önceden kasalım. Şu an Pokemon'umuzun en az 6 level olması gerektiğini düşünüyorum. Neden olduğunu yakında anlarsınız. Hızlıca şu Rattata'yı da bir 6 level olsun gideceğiz zaten. Bu video yani bir ha bu arada oğlum ben bugünü nasıl unuttum lan? Bugün Pokemon Red'in finali geldi. Siz de bu videoyu zaten cumartesi göreceksiniz. Şu dedeyle konuşalım. Bir haritayı alalım, Pokegear harita kartını. Poke Center. Tamam anlatayım buralar. Belki bilmeyen, benim kanalımdan ilk kez Pokemon'u öğrenen biri var. Keşke öyle olsa, kendimle çok gurur duyarım birini Pokemon'a başlattım diye. Ama nerede? Beni zaten arkadaşlarım izliyor bir tek. Yani başka izleyen var mı? Yok. Aslında beni izleyen herkesle arkadaş oluyorum da daha doğrusu. Poke Center Pokemon'larımızı iyileştirebileceğimiz yer, az önce tanıttığı yer. Burası Pokemon. Pokemon'da <laughs> pot alabiliriz. Antidot alabiliriz. Parazi Heal alabiliriz. Burn Heal alabiliriz. Ice Heal alabiliriz. Awakening alabiliriz. Revive alabiliriz. Poke topu alabiliriz. Bir de çok şey yapabiliriz ama oyunun ilk başlarında çoğu açık değil bunların. Evet. Bu arada Discord sunucumuza gelirseniz çok iyi olur. Ben serileri orada duyuruyorum filan. Canlı yayınlar da orada duyuruluyor. Kanalda da duyuruluyor. O yüzden hem bildirimleri açıp hem de Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Ben bir şivem bir son zamanlarda bir kayma oldu nedense.
Spinarak sen bir git. Poliwag falan çıkabilir buralarda. Hudut da çıkıyor. Yani Poliwag'ı alırsam çok mutlu olacağım. Zaten beni tanıyan bilir. Tanımayan da bilir aslında. Profilde o kadar eşek kadar bu arada o profili de bana Leon Boy yaptı. Onu da söyleyeyim. Benim en sevdiğim Pokemon Politoed'tir zaten. Bunu herkes biliyordur herhalde kanalı izleyen. Her videoda falan söylediğim için hayvan gibi. Yani Poliwag'ı kız aldığım için aslında daha iyi bir şey oluyor. Ama Politoed'i erkek isterdim. Daha doğrusu kendime Politoed'i seviyorum ya. Aynı ben falan koyardım ismini ama mecbur, yoksa ağzımıza tükürürler. Aslında şey yapmak istiyorum. 3 tane Pokemon'umuz kız, 3 tane Pokemon'umuz erkek. Öyle güzel olur. Merhaba erkek olacak ama kesin. Çünkü ismini Obiko koyacağım. Oğlum bu kız mı lan? Zubat çıktı. Zubat'ı Crobat yapabilirsiniz. Golbat olacak. Crobat olacak sonra. Ben bir Pokemon'u 7 level yapayım geleyim. Tamam, 7 level oldu. Şimdi şuradan kaçalım, bir Pokecenter'a gidelim önce. Bölümü şeyde bitireceğim. Bu seriyi biraz yap. <coughs> Bir dakika. <sighs> Tamam. Bu seriyi biraz uzatmak istiyorum daha doğrusu. Hadi ya bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Da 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 da. Da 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 da. Bu rival'ımızın ismi, gerçek ismi aslında şeydi. Silver. İşte Smoke Screen'le ben bunu kör edeceğim oğlum seni, kör. Umarım seriyi beğenirsiniz. Yani beğenileriniz falan benim için çok önemli. Mesela beğeni atmanıza ya da yorum şey atmanıza gerek yok. Abone olmanıza. Yani olursanız çok sevinirim ama tek yorum atsanız nasıl olduğunu falan belirtseniz, şunu yapsan daha iyi olur, bunu yapsan daha iyi olur. Tek yemeden ben bir pot basayım. Yanlış şeye tıkladık.
Bu arada Totodile'ı da çok seviyorum ben. Hızlı evrimleşiyor zaten. İkinci evrenin evrim... Ya geçen bölümde evren dedim evrimi. Hayda, evrimleşiyor geç. İkinci hali çok geç evrimleşiyor bence diğer starterlara göre. 18 levelde evrimleşiyor. Üçüncü hali son formu 30 levelde evrimleşiyor yani. Çok iyi bu. Şöyle diyeyim, üçüncü rozeti aldıktan sonra filan evrimleşiyor Pokemon. Öyle manyak bir şey. Ama Cyndaquil de ikinci haline en hızlı ulaşanı. 14 seviyede ulaşıyor. Yani bir şeye girdin. Bu arada oradan biz berry kutusu, berry box'u almayı unuttuk. Onu alırız bir dahaki bölüm. Hatırlatın bana yorumlarda. Ya şimdi gidin, videonun inşallah ses kalitesi düşmemiştir ya da bok. Yani burayı sansürlemem lazım burayı. İnşallah kötü değildir yani. Ben Rival'ın ismini Emir koyacağım. Bir arkadaşımın ismi. Rival'lara Red'de Abuzer koymuştum. Abuzer diye bir arkadaşım yok. Öylesine koydum. Ama Abuzu koymuştum dalga geçmek için. Her Abuzerse isminiz bu arada sizde değil. Ama karakterle dalga geçmek. Blue'yla dalga geçmek için. Çünkü egoist ya biraz. Ya Abuzu ismi nedense orada bir saçma geldi. İlk bölümden şeyi alalım bir. Takımda alacaklarımızı ya da almayalım. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyorum. Politoed'le.